Camia'da barış olsun. Taraftar yazıyor şimdi. Camia'da barış olsun. Müjdat Yetkiner kırgın. İsmail Kartal kırgın. Aziz Yıldırım kırgın. Volkan Demirel kırgın. Mehmet Topal kırgın. O kırgın, bu kırgın. Hangi barıştan ya? Niye kırgınlar bir defa bir araştırın bakalım. Neden kırgınlar? Sana ben bir şey söyleyeyim mi kardeşim? yirmi saatte konuşsan aynı, üç bin saatte konuşsan aynı, ne konuşursan konuş. Ben bu camiayı tanıyorsam, bu camia önümüzdeki hafta bir transfer indirir, medyamız başlar. Bak, manşetlere hazır olsunlar. Mourinho geçen seneden çok farklı. Otele gitmiyor. Mutfağa girdi. Ahçılara dedi ki o kadar sahipleniyorum ki yemekleri bile ben yapacağım. Bu transferlerle o sene bu sene şudur budur carttır curttur, önümüzdeki sene Mayıs rakip takımların kupa merasimi, İstiklal Marşı kapanış.